Malum altmış darbesi var, seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat. Bu dönemlerde ihraç olanlar yüzde doksan hakkını aldı ama yirmi sekiz Şubat mağdurları maalesef yirmi yedi yıldır ha bugün ha yarın diye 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 yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki malum Milli Güvenlik Kurulu kararlarından sonra beşinci ayda, Mayıs ayında Askeri Şura kararıyla ihraç edildik. Müslüman kesimleri ihraç edecekler, bir kılıf bulamıyorlar. Kılıf bulamıyor çünkü kanunda bir madde yok, atacak madde yok. Bunları askeri şura torbasına koyarak ihraç ediyorlar ve sonuçta ne oluyor? Mahkeme hakkımız olmamış oluyor. Bizim amacımız ne? Alamadığımız haklarımızın telafisi için çalışma yapıyoruz. Bir derneğimiz var, Adaleti Savunanlar Derneği, İstanbul merkezlidir. Ben de onun Elazığ temsilcisiyim. Derneğimizin yüzde yüzü subay ve asubaydır. yirmi sekiz Şubat döneminde ihraç edilmiş subay ve asubaylardan müteşekkildir. Bir komisyon kurarak eksik kalan haklarımızı, hakkını alamayan arkadaşlarımızın haklarının telafisi, yirmi sekiz Şubat'tan beri yirmi sekiz yıldır, otuz yıldır hapis yatan, yirmi sekiz Şubat'ta briefingle karar veren hakimlerin kararlarının iptal ettirilmesi için çalışmalar yapıyoruz. altmış bir doksan bir sayılı kanun çıktığı zaman bu üç bin kişi başvurumuzu yaptık.
Evet.
bin beş yüz kişinin başvurusu kabul edildi. Çünkü biz şura mağdurlarıyız. T S K dışında kamu kurumlarına dağıttılar. Mesela ben şu an İl Sağlık Müdürlüğü'nde sivil olarak görev yapıyorum. Araştırmacı kadrosu bizlere verdiler. Tüm geri dönen subay ve astsubaylara emsallerinin maaşıyla sivil kurumlarda işbaşı imkanı verildi. Allah devletimize zeval vermesin. Bunlar mühim şeyler. Ama işbaşı yapamayan bin beş yüz subay, astsubay halen daha seksenden beri, doksan yediden beri bir kamu kurumuna girmek için çalışıyorlar ve sesimizi duyuramıyoruz. Haklarını almak için bir komisyon kurdurdular. Devletimiz bir komisyon kurdu. Bunlara geri dönüş yapan FETÖ mağdurları, şahıslara devletimiz alamadığı maaşları faiziyle, ek ders faiziyle, nöbet faiziyle, arazi parası faiziyle verdiler. Mağdurdu, geri döndü, hakkını aldı. seksen darbesine verdiniz, FETÖ'ye verdiniz, terör mağduruna verdiniz. yirmi sekiz Şubat mağdurları da bunu istemesi en doğal hakkıdır.